Arkadaşlar bir tane sorumuz var. Emre şekil birde verilen kare şeklindeki fotoğrafa aşağıdaki işlemleri uygulamış. Şekil birdeki fotoğrafın alanını bilgisayarda yüzde yirmi oranında büyütmüş. Şekil ikideki gibi fotoğraflar arasında boşluk kalmayacak şekilde beşli olarak bir kartona basmış. Emre'nin şekil ikide kullandığı kartonla şekil birde kullandığı kartonun alanları farkı üç üzeri dört çarpı beş üzeri üç milimetre kare imiş. Buna göre başlangıçtaki fotoğrafın bir kenarı kaç milimetredir diyor. Arkadaşlar burada birinci kartonumuzun bir kenarını yüzde yirmi ile işlem yapabilecek şekilde yazalım. yüzde yirmi dediğimizde bir sayının beşte biri demektir. Biz bunun bir kenarını beş A olarak alırsak birinci şeklin alanı beş A çarpı beş A'dan yirmi beş A karedir. Bunun arkadaşlar beşte biri beş A karedir. Dolayısıyla oluşan şekil ikideki resimlerin toplam alanı yirmi beş A kare artı beş A kareden otuz A kare olacaktır. Bir tanesinin alanı. Peki biz kaç tane kullanmışız? beş tane fotoğraf kullanmışız. Üçüncü aşamayı da şöyle yapalım. beş çarpı otuz A kare ne yapar? yüz elli A karelik bir alana ulaşırız. Şimdi dördüncü aşamamıza geldiğimizde bize ne demişti? Şekil bir ile şekil ikideki e, kartonun alanı farkı üç üzeri dört çarpı beş üzeri üçtü. O zaman yüz elli A kareden yirmi beş A kareyi çıkartıyorum. yüz yirmi beş A karelik bir fark kalıyor. Şimdi bu farkın arkadaşlar karşılığını yazıyorum. beşinci aşamada yüz yirmi beş A kare eşittir üç üzeri dört çarpı beş üzeri üçtür. yüz yirmi beş dediğiniz sayı arkadaşlar aslında beş üzeri üçtür. Bunlar gider. A kare seksen bir kalır. üç üzeri dört seksen birdir. A buradan dokuz çıkar. Son aşamada da arkadaşlar şuraya yazıyorum. Bizim karemizin bir kenarını soruyordu. beş çarpı dokuzdan burayı kırk beş olarak buluruz.